Dünya borsaları Haziran'dan beri gördüğü en sert satış dalgası sonrası toparlanmaya çalışıyor. Pandemi sonrası yükselişte başı çeken teknoloji hisselerindeki kayıplar pazartesi günü de devam ediyor. Nasdaq endeksinin kümüle satışı %7'ye yaklaşıyor ancak Avrupa vadelileri ve Güney Kore, Brezilya gibi gelişmekte olan ülke borsaları toparlanmaya başladı. Geçmiş veri, Amerika piyasalarındaki sert satış dalgalarının genelde birkaç gün sürdüğünü, arkadan tepki alımlarının geldiğini gösteriyor. Emin liman yatırım araçlarının seyri ve açıklanan güçlü ekonomik veriler bu defada benzer bir seyir olacağını işaret ediyor. Ancak tepki alışını oynamak için piyasanın durulmasını beklemek lazım. Teknoloji hisselerinden değer hisselerine geçiş eğilimine oynanabilir. Türkiye varlıkları dünyadan bağımsız kendi liginde oynuyor. Doğu Akdeniz'de tırmanan jeopolitik riskler ve rezervlerdeki erime, dünya yükselirken Türkiye varlıklarının değer kaybetmesine neden olabiliyor. Buna karşın dünya piyasalarında sert satışların olduğu Perşembe-Cuma günlerinde Borsa İstanbul yatırımcılar için emin liman konumundaydı. Amerika vadelileri ve Asya hisselerinin seyri Borsa İstanbul'da yukarı yönlü bir açılışı işaret ediyor. Dünya satılırken Borsa İstanbul'un pozitif olarak ayrışması teknik olarak olumlu bir sinyal. İhtiyaç kredilerinin vadelerini kısaltan BDDK kararı sonrası bankacılık hisselerinde ve özellikle özel bankalarda satış baskısı görebiliriz. Türkiye sigorta hisselerinde lansman toplantısı öncesi olumlu bir seyir bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.